Bu hayatın inişi çıkışı var. Gece olmadan gündüz olmuyor. Yazı var, kışı var, soğuğu var, sıcağı var. Yani sadece pürüpak güzellikte bir hayat yok. Hayat bir sınav. Bu sınav içerisinde düşe kalka büyümek, her şeye rağmen mutlu olmak. Bir elim yağda bir elim balda değil mutluluk. Şükretmekte. Derdine de şükretmekte. Yokluğuna da, sahip olamadıklarına da.
İnsanlar günümüzde böyle birilerini kırmamak için çok hayır diyemiyorlar ya. Şöyle olsa böyle olsa falan yok. Ben de direkt hayır yani. Zamanla galiba öğrendim.
Çok iyi ya.
Eskiden çok korkardım insan kırmak, yanlış anlaşılmak falan.
Mesela çok neye hayır dedin? Hı.
iki bin sekizde olduğumuzu söyleyip duruyorlar.
Sen kaç diyorsun?
Kaçsa onu diyorum. iki bin dört diyorum, ne diyeceğim?
Ah be Tuncay'ı. Keşke bana da senin gibi kaybolan yıllarımı verseler. Sen kimseye inanma. Hala iki bin dörtteyiz. Hala güçlüyüz. Hala güzeliz.
Canını sıkan her neyse geçecek. Her gecenin bir sabahı var derler. O yüzden takılma. Kendini de bu kadar kasma. Ağlamak istiyorsan ağla. Üzgünsen üzgünüm de. Bazen hissettiklerimizi konuşmamak kendimize yaptığımız büyük bir kötülük oluyor.
Unutmak mı daha kolay? Hatırlamak mı sence? Unutmak zaman gerektiren bir şey. Ama hatırlamak bir an.
Dünya kadar paran olsa ne olacak? Sofranda iki çeşit daha artacak. Üstünde iki kat daha fazla elbise olacak. Altında araba, sırtın pek olacak. Yeter mi bunlar bir ailenin şerefi için?